Merhaba, ben İlkay Çömlek. Ölçümlendirme yaptığımız çizimlerimizi formüller atayabiliyoruz. Şimdi bunu göreceğiz. Nasıl yapıyoruz bakalım. Bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgenimizin kenarlarını ölçülendirmesini yapalım. 110'a 60 değerleri geldi. Şu anda 110 değerini de değiştirebiliyorum. 60 değerini de değiştirebiliyorum. Bu kenarlar birbirinden bağımsızca ölçülendirilebiliyor şu anda. Biz uzun kenarla kısa kenar arasında 1'e 2 oranı olsun istiyoruz. Herhangi bir kenara formül atayarak bunu yapabiliyoruz. Bakalım, kısa kenarın ölçü biriminin üzerine gelip sağ tıklıyorum. En alt kısmına geldiğimde görüyorum ki yanda bir edit formula kısmı var. Açıyorum bunu. Formül atama penceremiz gelmiş oldu. İlk başta yazan satır bizim şu anda seçtiğimiz kenarımızdır. Yanında ve eşittir yazıyor. Alt satıra ne yazarsak ona eşitleyecek kenarımızı çünkü. Biz diyoruz ki şu kenarı seçelim. O kenarın adı geldi. Direkt atandı. Bu kenarın yarısı olsun istiyoruz diyelim. Bölü 2 yazdım. OK dedim. Kenarım 110'du. Diğer kenarım 55 değeri atandı. Ve yanında bir fx işareti geldi. Formülizasyon yapılmıştır işareti bu. Biz şu anda gelip 55 değerini değiştiremiyoruz. Çünkü bu değer uzun kenara bağımlı ve kendi başına değer alamayacak bir sayı şu anda. Cancel diyorum. 110 değerine giriyorum. Bunu değiştirebiliriz. 150 yapıyorum. OK diyorum. Uzun kenarım 150 değerini aldı. Kısa kenarda hemen 75 oldu. Çünkü 1'e 2 oranını koruyacak formülizasyonu gerçekleştirmiştik biz önceden. Bir örnek daha yapalım. Bir dairemiz olsun. İçinde bir tane daha dairemiz olsun. Ölçülendirmesini yapalım. Çapları 40'a 100 olan dairelerimiz var elimizde. Büyük dairenin değerine geliyorum. Edit formula kısmına giriyorum. İlk satırda büyük dairemin burada çap gözüküyor ama buraya gelen radyus kısmı, yarıçap kısmı. Küçük dairemi seçiyorum. İsmi yine alt satıra geldi. Çarpı 3 diyorum. Küçük dairemin yarıçapının 3 katı büyük dairem olacaktır bu durumda. OK dedim. Küçük dairemin çapı 40, büyük dairemin çapı ise 120. 1'e 3 oranını kazandırmış oldum. Formül atadığım değer yanına fx geldi. Bu değer artık bağımsız değil, değiştiremeyeceğim bir değer. Bu değeri değiştirdiğimde o değer de değişmiş olacaktır. Bir de dikdörtgenle bir ilişki kuralım. Küçük dairemizle şu kısa kenar arasında bir ilişkilendirme yapalım. Komuta giriyorum. Edit formula kısmına.
Dairemiz kısa kenarın daima 4'te 1'i kadar olsun istiyoruz. OK dedik. Kısa kenarımız 75, dairemiz de onun 4'te 1'i değerini alacağı için 37,5 oldu. Bu dairemizin değeri büyük daireyi de etkilediği için bununla birlikte 3 katı değerini de bu aldı. Şu anda sadece şunun değerini 180 yapmam demek, bütün ekrandaki şekillerin değerlerinin değişmesi demek. Bu 180 olduğu için bu da 90 oldu. 2'ye 1 oranını sağlayabilmek için. Bu 90 iken bu 45, yarı çapıyla 4'e 1 oranı vardı çünkü. Çapıyla doğal olarak 2'ye 1 oranını sağlamış oluyor. Küçük dairemle de büyük dairem arasında 1'e 3 oranı vardı. Bu 45 olduğu için bu da 135 olmuş oldu. Üzerlerine formüller atayarak bir ölçüde değişiklik yapmam diğerlerinin hepsine yansımasını sağlamış oldu. Formüllerle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.